Herkese selamlar. Apple'ın yeni işletim sistemlerinde kullanacağı liquid glass yani sıvı cam efektini ya da tasarımını mutlaka görmüşsünüzdür. Görmediyseniz neye benzediğine şöyle bir bakalım. Şimdi bu efekti DaVinci Resolve'da nasıl yaparız? Hızlıca bunu öğreneceğiz. Efekte şöyle biraz daha bakmaya devam edelim. Apple'ın kullandığı sıvı cam etkisini burada birazcık daha yakalamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgenden bozma bir yamuğumuz var. Bu cama benzeyen nesne aslında yazıların üzerinden ya da geçtiği şeylerin üzerinden ilerledikçe nesneleri displace edip birazcık daha cam etkisi yaratmaya çalışıyor. Nasıl yapıldığına hızlıca bakacağız. Bu efekti yapmak için bir tane eklentiye ihtiyacımız var. Bu eklenti tamamen ücretsiz. Reaktör diye bir eklenti var. Bu eklentiyi Fusion'a kurmanız gerekiyor. Nasıl kurulduğunu detaylı olarak DaVinci Resolve nokta org nokta tr'de anlattım. Hemen linkini aşağıya bırakıyorum. Efekti kurun. Kurduktan sonra hemen videoya geri gelin ki buradan videoya devam edelim. Muhtemelen gelmişsinizdir. Şimdi hızlıca devam ediyorum. Efekti şöyle bir durduralım. Her şeye sıfırdan başlayalım. Buraya yeni bir Fusion kompozisyonu oluşturacağım. beş saniye oluşturabiliriz, altmış kare oluşturabiliriz. Hiç fark etmez. Bu arada bu projeyi DaVinci Resolve nokta org nokta tr'de indirebileceksiniz. Tek yapmanız gereken şey DaVinci Resolve nokta org nokta tr'ye üye olmak. Onun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok diyorum. Şöyle Fusion Kompozisyon ikiyi şuraya alıyorum. Fusion kompozisyonumun üzerindeyken Fusion'a gidiyorum ve başka hiçbir şey yapmayacağım. Şimdilik Fusion'dayım. Rahat çalışabilmek için buraya sağ tıklayıp Arrange Tools to Grid diyeceğim. Bunu yapmamın sebebi buradaki çizgilere bu nodların yapışması. Şimdi reaktörü kurduk. Reaktörü kurduktan sonra da bir eklenti yüklememiz gerekiyor reaktörün içinden. Reaktör nedir? Hızlıca ondan bahsedeyim. Reaktör aslında Fusion kullanıcıları tarafından desteklenen bir arayüz. Benim şimdi diğer ekranımda açıldı. Açıldıktan sonra ikinci ekrana şöyle geri getireceğim. Buradaki eklentilerin tamamı Fusion kullanan kişiler tarafından geliştirilmiş. Yani Blackmagic Design'la alakası yok. Fakat yine de bir moderasyondan geçip buraya ekleniyorlar. Dolayısıyla her önüne gelen buraya eklenti kuramıyor. Bizim kullanacağımız eklentinin adı Chromatic Displacement. Şurada görebilirsiniz. Kullanacağımız efekt bu. Bunu seçtikten sonra aşağıdan install'a basmanız gerekiyor. Efekt yüklendikten sonra da bir süre alabilir yüklenmesi bu arada. Efekt yüklendikten sonra da programı bir kere kapatıp açmanız gerekecek. Yani DaVinci Resolve'u kapatacaksınız. Sonra tekrar açacaksınız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir daha reaktörü açmaya gerek yok. Burası kurulduktan sonra başka bir şey yapmayacağız. Reaktörü nasıl buluyoruz? Az önce hızlı göstermiş olabilirim. Buradaki Workspace menüsünün altından Scripts, Reaktör eğer doğru bir şekilde kurulduysa buraya gelecek ve burada da Open Reactor diyerek reaktörü açıp içinden Chromatic Displacement'ı kurmanız gerekiyor. Şimdi bir tane background olarak başlıyorum. Hemen buradaki araç barında en, bar, en başta background'u aldım. Şöyle Media Out'a bağlayıp neye benzediğini şurada göreyim. Bir beyaz renge ihtiyacım var. Nedense renk pencerem de ikinci ekrana gitti.
Şöyle tam beyaz değil ama hafif kırık beyaz, böyle Apple'ın da kullandığı gri renge yakın bir renk burada oluşturacağım ve hemen üzerine bir tane yazı ekleyeceğim. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben tamamen reklam olması açısından DaVinci Resolve org nokta tr yazacağım. Yazıyı da siyah yapacağım. Niye siyah yapıyorum? Çünkü daha camın içinde kırıldığını daha iyi görebiliyoruz. Ve bu sıralar kullandığım bir font var. Poppins. Bu Poppins'in de aslında ne kadar kalın yazarsanız o kadar iyi gözüküyor camın içinde. Fakat şöyle bir deneyelim. Olmazsa yazıyı birazcık daha kalınlaştırabiliriz ileride. DaVinci Resolve org nokta tr buraya yazdım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Bu bizim üzerinde çalışacağımız bir background oldu. Hemen yeni bir background alıyorum. Bu background tamamen beyaz olacak. Full beyaz olacak yani. Şöyle tamamen beyaz yaptım. OK dedim. Bunu buraya bir merge aracılığıyla bağladım. Şu merge'ü şimdilik ileriye koyalım. Çünkü birazdan bunu değiştireceğiz. Ve bunun da üzerine bir tane buradan şöyle göstereyim. Bir rectangle maske ekleyeceğiz. Kare ekleyeceğiz diyecektim. Rectangle zaten dikdörtgen demek. Bu eklediğimiz maskeyi de istediğimiz gibi boyutlandırıp şöyle birazcık da çevre yumuşaklığını, kenar yumuşaklığını bire kadar çekeceğiz. Bu en başta gördüğünüz hap şeklindeki cam şekline ulaşmış olduk hızlı bir şekilde. Bunu şimdilik böyle koyuyorum. Bunun hemen arkasından bir displacement eklememiz gerekecek. Yani şu an ben merge'ü buraya bağladım ve buraya displacement'ı ekleyeceğim. Displacement bu arada tamamen opsiyonel. Eklemeyebilirsiniz. Ben biraz daha gerçekçi görünmesi için displacement'ı buraya ekledim. Displacement yazacağım buraya. Displace node'u şöyle gelecek ve bu displace'in altına da şuradan bir tane fast noise alacağım. Bu fast noise'un da çıktısını, yani şuradaki kare noktayı tutup displace'in üzerine gireceğim. Şu an bile yakından şöyle bakarsak buradaki oynamanın gücünü tabii ki fast noise'un ayarlarıyla değiştirebilirsiniz. Şöyle birazcık daha scale verip birazcık da seed rate vereceğim. Böylece aslında bakın cam gibi, daha doğrusu sıvı bir cam gibi, sıvı gibi hareket eden bir efekt oldu elimizde. Daha kurcalanabilir mi? Evet, ama benim istediğime gayet yakın. Birazcık da brightness'ı düşüreceğim. Belki daha yumuşak bir. Evet, şu an sıvı gibi aslında hareket ediyor. Bunun tek bir dezavantajı var. En başta gördüğünüz animasyonda animasyon gidip sona gidiyordu ve tekrar başa dönüyordu ya. Displacement bu şekilde çalışmıyor. Yani hareketi baştan sona götürüp tekrar geri getirebiliyorsunuz. Loop edebiliyorsunuz. Fakat displacement bir Rastgele rakam üzerinden bu efekti sağladığı için tekrar aynı noktaya geldiğinde aynı displace'i gerçekleştirecek diye bir durum maalesef yok. O yüzden eğer hareketi looplamayı planlıyorsanız displace'i kısmayı, belki de komple kapatmayı düşünebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunun da hemen arkasından bir tane yeni node ekleyeceğim. Blur. Dümdüz. Şöyle yapalım, hatta şunu seçelim. Shift Space Bar'a bastım. Aracım burada açıldı. Buraya blur yazdım. Az önce de yazmıştım ama olsun. Şu blur'u şöyle koyayım. Blur'da da on ile on beş arası. Neden böyle bir şey diyorum? Çünkü bu tamamen kullanacağınız yazıya, camın arkasında değiştireceğiniz nesneye göre değişiklik gösterebilen bir durum. Ben burada şimdilik hadi ortası olsun, on üç ile başlayayım. Ha, dediğim gibi on ile on beş arası. on beş bile bazen çok oluyor. Dolayısıyla on ile on beş arası gidip gelerek istediğinizi bulmaya çalışabilirsiniz. Şimdi şunu tekrar bir sıfırlayalım. Bu blur'un arkasından da bir tane mat kontrol ekleyeceğim. Onu da araç barında şurada görebilirsiniz. Üzerinde yuvarlak olan değişik araç. <laughs> Bunu buraya ekledim. Mat kontrolde sadece şurada threshold'u şöyle ortaya çekeceğim biraz. Bu ortaya çektiğimizde oluşacak kırılmayı siz de görebiliyorsunuz. Yani ortanın birazcık daha sola yakın tarafına koyacağım. Dilediğiniz gibi daraltabilirsiniz. Önemli olan burada sizin elde etmeye çalıştığınız görüntü ya da ekranda gördüğünüz şeyi birebir de yazabilirsiniz. Ben tamamen göz kararı yapıyorum. Siz de göz kararı olarak bunu yapabilirsiniz. Daha sonrasında buradaki blur'dan aldığımız görüntüyü mat kontrolün garbage matte çıkışına götürmemiz gerekecek. Daha doğrusu girişine, özür diliyorum. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane giriş var. Şu gri olan, aslında koyu gri olan girişimiz bizim garbage matte. Eğer bunun hangisi olduğunu bilmiyorsak şunu sağ tıkla bunun üzerine götürürseniz, yani sağ tıklayarak çekip buraya götürürseniz hangi girişe bağlamak istediğinizi burada size söylüyor. Eğer buradaki rengi tam göremiyorsanız. Bunu bağladıktan sonra zaten çok büyük oranda yaptığımız şeyin sona geldiğini görebilirsiniz. Hızlıca mat kontrole geliyorum. İlk yapacağım şey buradaki garbage matte'i invert etmek. Bunu invert ediyorum. Ve hemen arkasından yine buradaki kanalı ortaya doğru daraltacağım. Yine dediğim gibi şöyle ortalara doğru bir yere, şöyle kenarları bir tık daha keskin olacak şekilde şöyle bırakıyorum. Buraya kadar istediğim okeydir. Yapacağım tek bir şey daha var. Buradaki Post Multiply Image seçeneğini açmak mat kontrolün içinde. Bunu da açtığımda Şu an değişen hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Neyin değiştiğini hızlı bir şekilde size göstereceğim. Şimdi yapacağımız şey buradaki merge'ü silmek. Madem silecektik niye ekledik en başında diyecek olabilirsiniz. Maalesef bunu eklememiz gerekiyordu. Çünkü şimdi bunu sileceğiz ve tekrar Shift Spacebar yaparak buraya Chromatic Displacement efektini ekleyeceğiz. Az önce reaktörden indirip buraya kurduğumuz Chromatic Displacement'ı ekledim. Shift tuşuna basarak bu nodu tutup buradaki akışın içine bırakırsam direkt içine entegre oluyor ve buradaki mat kontrolün çıkışından aldığım veriyi de Chromatic Displacement'ın yeşil noktasına bağlayacağım. Şurada oluşturduğumuz yerde bir blurlanmayı görebilirsiniz. Bu çok normal. Çünkü şimdi efekti son haline getirmeye başlıyoruz. Hızlıca buradan yüksekliği birazcık arttıracağım. Refraction'ı birazcık arttıracağım. Şöyle görebilirsiniz. Burada artık boyutu da istediğiniz gibi ayarlayabildiğimiz bir bölgeye geliyoruz. Buradaki distortion softness'ı dilerseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Çünkü bu bir camın altından gözüktüğü için görüntüyü birazcık bulandırıyor. Fakat ben burada bir seviyesinde geliyor otomatik olarak. Bunu birazcık düşmeyi daha mantıklı buluyorum. Daha hoş gözüküyor bence. Hızlı bir şekilde bunu şöyle virgül altmış beş, yani virgül beş seviyesine kadar, yani yarıya düşürsek bence çok daha iyi duruyor. Şurada bir light power'ımız var. Light power'ı genelde açıyorum ve ışığın vurduğu açımız var. Işığın vurduğu açıyı da şöyle bir camı andıracak şekilde şöyle sizin de gördüğünüz gibi şöyle bırakabiliriz. Şimdi burada yükseklik ayarıyla aslında istediğimizi elde etmeye çalışacağız. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Lens Aberration kısmından da görüntünün içindeki, şöyle yakından göstereyim burayı size, renk kaymasını sağlayabiliyorsunuz. Şöyle bakın, birazcık açtığımda mavi ve kırmızı renklerin kenarlara doğru kaydığını X ekseninde, Y ekseninde de bunun dik eksende kaydığını görebilirsiniz. Ben ikisini de birazcık açmayı açıkçası uygun buluyorum. Çünkü görüntüyü çok daha güzelleştiriyor. Lens yumuşaklığı birazcık daha fringing ekliyor burada gördüğümüz efekte. Çok şart mı? Çok minik belki eklenebilir ama şimdilik eklemeyeceğim. Ve burada bir kroma satürasyon var. Yani şurada oluşturduğumuz lens bozulmasının satürasyon değerini daha arttırıp azaltmaya yarayan. Bunu da çok açmamakta fayda var. Çünkü çok açtığımızda özellikle renkli bir görselin üzerinde bu efekti kullanıyorsanız görüntüyü biraz bozuyor. O yüzden normali bir olarak geliyor bunun. Ben bunu bir nokta iki seviyesine kadar getirmeyi özellikle beyaz bir arka planda çalışıyorsam uygun buluyorum.
Bunun dışında da şuradaki diğer ayarları kullanarak camı biraz daha istediğimiz seviyeye getirebiliriz. Mesele tamamen buradaki yükseklik ayarını elimizdeki yazıya göre doğru ayarlamak. Hemen şöyle biraz zoom çıkalım. Yazıyı birazcık büyütürsek içindeki etkinin de nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Bunu efekti, efekti hareket ettirmek için de ilk oluşturduğumuz buradaki maskeyi, background'a bağladığımız maskeyi hareket ettirmemiz yeterli. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi bakın mesela şuralarda refraction çok fazla olmuş. Demek ki bunu birazcık alacağız. Şöyle biraz daha orta seviyelere getireceğiz ki çok fazla olmasın. Çünkü bu daha uzun bir yazı. Yazı uzadıkça sizin de gördüğünüz gibi çok daha uzun bir hale geliyor. İsterseniz bunu pil şeklinde değil, daha daire şeklinde de yapabilirsiniz. Dairede aslında çok daha güzel gözüküyor. Aslında DaVinci Resolve'da sıvı cam ya da liquid glass efekti yapmak bu kadar kolay. Bu tabii ki sıvı cam ya da liquid glass efektini yapmanın muhtemelen onlarca yolundan biridir. Ben tekrar size ilk yaptığım halini gösteriyorum. İlk yaptığım halinin de şöyle içine bir bakalım. Hiçbir farkı yok zaten. Burada yaptığımız şeyler diğerleriyle aynı devam ediyor. Burada da yine aynı şeyleri kullandık. İhtiyacımız kadar efekti diğer tarafa taşıdık ve liquid glass efektini bu şekilde gerçekleştirdik. Umuyorum video hoşunuza... Allah, bu bitti. Hemen burayı alıp loop'a çevirelim ve bunun çevresinde dönmeye devam etsin. Bu efekt bu aralar oldukça popüler. Özellikle Apple'ın işletim sistemlerinin çıkışı yaklaştıkça Eylül ayı içinde çıkacak diye bekliyoruz. Bu efekt oldukça popüler olacaktır. Dolayısıyla kullanmak isterseniz yapması bu kadar kolay. Proje dosyasını dediğim gibi davinci resolve nokta org nokta tr'den indirebiliyorsunuz. Orada DaVinci Resolve eklentileri başlığının altında ya da konusunun altında bu efekti bulabilir. Bu efektle alakalı yorumlarınızı oraya da yazabilirsiniz ama öncelikle buraya yazın. Buraya yazın ki YouTube'da bizi birazcık öne çıkarmaya devam etsin. Beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu şimdi söyledim. Aslında daha önceden söylemem gerekiyordu. Videoyu beğenin ki YouTube gene bizi öne çıkarmak için bu veriyi kullanabilsin. Bu efektle alakalı, video ile alakalı kafanıza takılan herhangi bir şeyi dediğim gibi aşağıda yorumlarda ve forumda sorabilirsiniz. Özellikle Instagram ve Discord'da artık yetişemediğim için Discord'u zaten kullanamıyoruz. Instagram'a da artık yetişememeye başladım. O yüzden forum tarafına geçtik. Sorularınızı buralardan iletebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde bunları cevaplamaya çalışacağım diyorum ve daha fazla uzatmıyorum. Bu arada DaVinci Resolve yirminin de sıfırdan dersleri yavaş yavaş gelecek. Bu dersler hakkında haberdar olmak için de yine sizleri foruma davet etmiş olayım. Çünkü ilk bilgilendirmeyi muhtemelen oradan yapıyor olacağım. Başka da söyleyecek bir şey aklıma gelmiyor. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.